Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Madde ve öz kütle videomuzun ikinci konusu olan öz kütle videomuzla karşınızdayız. Şimdi öz kütlemiz nedir arkadaşlar? Öz kütle bir maddenin kütlesinin hacmine oranına o maddenin öz kütlesi diyoruz biz. Kütle bölü hacimdir yani. S I birim sisteminde kilogram bölü metre küptür ama D ile gösteriyoruz. Biz bunu genelde gram bölü santimetre küp olarak bulacağız. Tamam mı? S I birim sisteminde ama nedir? Bazı böyle tekli sorularda geliyor. S I birim sisteminde kilogram bölü metre küptür. Ama biz gram bölü santimetre küp cinsinden bulacağız. İstisnai bir durum. Öz kütle maddeler için ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Her maddenin öz kütlesi farklıdır. Yani bir sayıyla biz o maddenin cinsini bulabiliriz. O yüzden ayırt edicidir. Her maddenin sayısı farklı. Yani buna biz öz kütle diyoruz. Maddenin yirmiye yakın e, ayırt edici özellikleri var. İşte kaynama noktası, donma noktası, öz kütle, öz ısı, genleşme katsayısı gibi bir sürü e, ayırt edici özellikleri var. Evet, devam edelim. Aynı şartlarda öz kütleleri eşit olan maddeler aynı cins madde olabilir. Bakın, öz kütlesi eşitse aynı cins olabilir. Ama öz kütlesi farklıysa kesinlikle farklı cins maddedir arkadaşlar. Aynı, aynı şartlarda, tabii ki aynı sıcaklık ve basınç altında nedir? Öz kütlesi farklıysa kesinlikle farklı maddedir. Böyle sorularda karşınıza gelecek. Normal şartlar altında bir maddenin kütlesi artarsa o maddenin kütlesi değişmez arkadaşlar. Şöyle düşün. Bir maddenin kütlesi artarsa mesela e, kütlesi M. Kütlesi iki M oldu. Öz kütlesi ne olur? İki katına çıkmaz. Tabii ki aynı kalır. Çünkü formülden ileri geliyor. Öz kütle eşittir M bölü V. Kütle artıyor arkadaşlar. Hacim de aynı oranda artar. Değil mi? Yani bir e, su bardağı suyun öz kütlesi kaç? bir. Bir havuz dolusu suyun öz kütlesi kaç? bir. Bir okyanus dolusu suyun öz kütlesi kaç? birdir arkadaşlar. Tabii içine çözücü ya da e, çözücü atmadığımız sürece öz kütlesi birdir. Ya da sıcaklığını değiştirmediğimiz sürece öz kütlesi birdir arkadaşlar. Değişmez. Maddelerin öz kütlesi değişmez. Tamam mı? Formülümüz neydi? D ile gösteriyorduk biz öz kütleyi. D D muzu böl ver diye söylüyoruz. Kütle bölü hacim. Kütle bölü hacim. Bakın D eşittir M bölü V formülümüz vardı. D D muzu böl ver. Eğer bunu içler dışlar çarpımı yapacak olursak ne olacaktı? Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Soru çözerken aklınızın bir köşesinde bulunsun. M çarpı bir yani M kütle neye eşittir? D çarpı V'dir. Yani mübarek deve olarak söylüyoruz. M eşittir D çarpı V. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi öz kütle grafiğimiz nasıldı? Kütle artarsa normal şartlar altında hacim de artacağı için öz kütle değişmeyeceği için şöyle bir M V grafiğimiz böyledir. Peki öz kütle hacim grafiğimiz nasıldır? Hacim artıyor. İçindeki kütle de aynı oranda artacağı için öz kütle değişmiyor arkadaşlar. Bakın öz kütle hacim bir iken öz kütle bir mesela. Hacim beş iken öz kütle hala bir. Hacim on iken öz kütle hala bir. Öz kütle değişmedi.
Peki bakın grafikte hemen de atlamıyoruz. Ne yapıyoruz? Kütlenin, öz kütlenin yani kimin nerede olduğuna bakın. Bunu bilerek çizdim. Nedir? Kütle, öz kütle grafiğimiz nasıldır? Böyle bir şekil alacaktır. Yani kütlemiz beş iken hacim de aynı oranda artacağı için örnek söylüyorum öz kütlemiz iki. Hacim, kütlemiz on iken öz kütlemiz hala iki. Kütlemiz yirmi iken öz kütlemiz hala iki gibi. Öz kütlemiz normal şartlar altında değişmiyor. Sabit sıcaklık ve basınçta. Peki sıcaklık değişirse ne olur? Sıcaklık değişirse, mesela sıcaklık artarsa öz kütlemiz ters orantılı artacaktır. Ters orantılı değişecektir. Yani şöyle, aklınıza mı gelmedi? Hemen formülü uygulayalım. D eşittir M bölü V. D muzu böl ver. Şimdi bir cismin sıcaklığı artıyorsa ne olacaktır? Kütlesi sabit. Sıcaklığı artıyorsa bu genleşecek mi? Evet, genleşecek. Yani e, hacim artacak. Hacim artarsa matematiksel bir durum olarak payda artarsa ne olur? Değer düşecektir. O yüzden sıcaklık artarsa öz kütle düşer. Ters orantılı şekilde. Ya da sıcaklık azalırsa büzüleceğinden, madde büzüleceğinden yani hacmi küçüleceğinden öz kütle büyür arkadaşlar. Değer büyür. Böyle aklınızda kalabilir. Formül. Yani ÖSYM'nin istediği tarz bu. Formül. Formülü koyacaksın öne. Kim artıyor, kim azalıyor onu mukayese edeceksin. Peki basınç değişirse ne olur? Basınçla da doğru orantılı değişir. Nasıl? Basınç artarsa öz kütle artacaktır. Bu aklınıza mı gelme, aklınıza gelmedi mi? Hemen formülü tekrar yazalım. Bir cismin üzerine baskı artıyor. Şöyle düşün, basit mantıkla düşün. Bir cismin üzerine baskı artıyor. Ne yapacaktır? Kütle sabit. Hacim küçülecek mi? Tabii katılar sıkışmaz ama varsayalım ki sıkıştığını düşünelim. Ne yapıyoruz? Üzerine baskı artıyor, değil mi? Basıncımız bu. O zaman hacim küçüleceğinden ne yapacak? Payda küçüldü, değer büyüyecektir. Yani basınç artarsa öz kütlemiz de artar. Basınç azalırsa öz kütlemiz de azalır. Doğru orantılı olarak değişir arkadaşlar. Geldik karışımların öz kütlesine. Homojen karışımların öz kütlesine. Şimdi şöyle düşünelim. Bir X cismimiz var kap içerisinde, öz kütlesi üç D. Bir Y cismimiz var kap içerisinde, öz kütlemiz D. Bunu büyük bir kaba aldık, homojen karıştırdık. Önce şu soruyu soralım. Karışımın öz kütlesi ne olmaz? Hemen şu soruyu soralım. Çünkü böyle sorular da karşımıza çıkıyor. Karışımın öz kütlesi arkadaşlar kesinlikle üç D ve D arasında olacaktır. Yani D'den küçük, üç D'den büyük olmaz. Hatta D ve üç D bile olmaz arkadaşlar. Kesinlikle arada olacaktır. Bunu unutmayın. Peki karışımın öz kütlesi ne olabilir? Net olarak söyleyeceğiz. Ne olabilir? Tabii ki üç D ve D arasında bir şey olacak. Eğer sana net bir soru istiyorsa, sayı istiyorsa nasıl bulacağız? Hemen şöyle. Karışımın öz kütlesi. Formülümüz neydi? D D muzu böl ver. D eşittir M bölü V. O zaman ne yapacağız karışımın öz kütlesi? Kütlelerini topluyoruz. M bir artı M iki bölü hacimlerini topluyoruz.
Peki bize kütle namına bir şey vermediyse, ki çoğu soru buradan çıkacak. Kütle namına bir şey vermedi. Kütleyi bilmiyorsun. Hacmi vermiş sana, öz kütleyi vermiş. Nasıl bulacağız bunu? E, kütlemiz M bölü V idi. Şöyle bulacağız. Hatırla. M eşittir D V idi değil mi? Mübarek deve. Değil mi? Formülümüz buydu. O zaman karışımın M birin yerine ne yapacağız? Onun öz kütlesi çarpı hacmi. Artı ikincinin öz kütlesi çarpı onun hacmi. Bölü V bir artı V iki şeklinde yazıyoruz. Sakın buradan V bir ile V ikiyi sadeleştirmiyorsunuz. Bunlar toplam halinde sadeleşmez arkadaşlar. Buradan çok soru yürüyeceğiz. Bunu unutmayın. Peki kısa yolları var mı bunların? Buradan tabii ki biz uzun yoldan bulabiliriz ama kısa yollar var mı? Bize özel durumlar verdi. Ne yapacağız? Özel durumlarız. Mesela eşit hacimde dedi. X'ten bir litre, Y'den de bir litre karıştırıyoruz. Karışımın öz kütlesi ne olur dedi. Tabii ki aritmetik ortalaması olur arkadaşlar. Eşit hacimde karışıyorsa. Aritmetik ortalaması neydi? Öz kütleleri topla, o kadar sayıya böl. Yani iki sıvımız varsa D bir artı D iki bölü iki. üç sıvımız varsa D bir, D iki, D üç bölü üç diye söyleyebiliriz. Aritmetik ortalama diyoruz arkadaşlar. Peki eşit kütlede diyorsa bu ekstrem bir durum arkadaşlar. Aklınıza yani bunu bilin. Bunu bileceksiniz. Bunları da bileceksiniz. Ama bunu bilmeden yapabilirsiniz. Şu kısımdan yapabilirsiniz. Ama bilirseniz bu size zaman kazandırır. Nedir? Karışımın öz kütlesi arkadaşlar. iki çarpı birincinin sıvının öz kütlesi, ikincinin sıvının öz kütlesi bölü öz kütlelerinin toplamı. Yani iki çarpı D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki şeklinde söyleyebiliriz. Ama burada kesinlikle iki sıvı olacak. üç sıvı varsa üç çarpı D bir, D iki, D üç öyle bir şey yok. Yani iki sıvı olacak. üç sıvı varsa iki tanesini böyle yapıyorsun. Çıkan sonuçta da üçüncüyü yapıyorsun böyle. Öyle bir tarz soru gelmez ama geldi diyelim, mecburen öyle yapacağız. İki sıvı varsa bu iş için geçerli. Bu formül geçerli. Evet. Şimdi soru zamanı. Sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Demiş ki silindirik kapta H yüksekliğinde D özkütleli sıvı vardır. Kaba iki H yüksekliği kadar iki D özkütleli sıvı konulursa homojen karışımın öz kütlesi kaç D olur diyor. Şimdi ne yaptık? Kap düzgün mü? Evet. H kadar D özkütleli sıvımız var. Değil mi? Ben buna V desem. Yani şöyle bir çizsek. üç parçaya bölelim. Şimdi bu iki D özkütleli altta kalacak değil mi? iki D özkütleli altta kaldı. Burası H, H değil mi? O zaman ne olur? Şurasını kap düzgün olduğum için, düzgün olduğu için buraya iki V desek. D özkütleli sıvı da üstte kalacak. Bunun da e, hacmine H kadar yüksekte. Bunun hacmine V desek sorumuz çıkıyor arkadaşlar. Neydi? Karışımın öz kütlesi. Onun öz kütlesi çarpı hacmi. Artı onun öz kütlesi çarpı hacmi. Bölü toplam hacim. Toplam hacim ne? iki V V daha üç V edecektir. Yani buradan V'ler gidecek. Ne yaptı? Burada dört D V artı D V bölü üç V'den ne olur? beş D V bölü üç V. V'ler gitti. Ne olacaktır? beş D bölü üç olarak öz kütlemiz olur arkadaşlar.
Geldik bir başka sorumuza. Böyle bir kütle hacim grafiği vermiş bize. Y maddesinin diyor ki soruda Y maddesinin öz kütlesi X maddesinin öz kütlesinin iki katıdır. Hemen şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam Y nerede? X var. Tabii ki sana X'i söylüyor. X üzerinden Y'yi sen bulacaksın. Buna göre altı yüz gram Y'nin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Hemen ben ne yapıyorum? X'in öz kütlesini bir bulayım. Şurada birleşiyor arkadaşlar. Köşede. Şurada birleşemiyor. Değil mi? Buralarda birleşemiyor. Nerede birleşti? Burada birleşti. Hemen bulalım. Kütle bölü hacim de öz kütlemiz. Değil mi? O zaman buradan otuz kütleye yirmi hacim geliyor. Yani X'in kütlesi nedir? otuz bölü yirmiden üç bölü iki. Yani bir buçuk gram bölü santimetre küptür. Peki Y'nin öz kütlesi ne diyor? iki katı diyor. X'in öz kütlesinin iki katı diyor. O zaman D Y'miz nedir? üç gram bölü santimetre küp olarak buluyoruz. Peki altı yüz gram Y'nin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Hemen bulalım formülümüz. Y'yi biliyoruz. Kütlesini vermiş, bana hacmini soruyor. Hemen D eşittir M bölü V'den üç eşittir. Kütlesi altı yüzmüş. Hacmini soruyor. altı yüzü kaça bölersek üç yapar arkadaşlar? Tabii ki iki yüz santimetre küptür diye söyleyebiliriz sonucu. altı yüz bölü ikiden iki yüzden sonucumuz üç çıkıyor. Cevabımız iki yüz arkadaşlar. Bir başka yine grafik sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi grafiğimiz vermiş? X'in ve Y'nin grafiğini vermiş. Aşağıdakilerden hangisi X ile Y'nin türdeş karışımının öz kütlesi olamaz diyor. Bakın bu cümleyi kurmuştum. Böyle bir soru karşımıza geldi şimdi. Şimdi hemen X'in öz kütlesini bulalım. Ne grafiğimiz bu? M V grafiği. Kütle hacim grafiği. Hemen bakalım. X burada birleşiyor. Y burada birleşiyor. X'in öz kütlesi kırk bölü ondan X'in öz kütlesi dört. Y'nin öz kütlesi nedir? yirmi bölü yirmiden Y'nin öz kütlesi bir. O zaman karışımın öz kütlesi ne olmaz demiştik? birden küçük, dörtten büyük. Hatta bir ve dört bile olamaz. Arada bir değer alacak. üç nokta sekiz arada mı? Arada. iki buçuk arada mı? Arada. üç arada mı? Evet. bir buçuk dört ile birin arasında mı? Evet. Ama sıfır nokta dokuz birin altında kaldığı için cevabımız sıfır nokta dokuz olacaktır arkadaşlar. Bir başka sorumuz. Böyle bir şekil birde boş bir e, sıvı dolu kap vermiş. Sonra cisim atılmış. Ne yapmış? Kaptan yanındaki kaba on beş santimetre küp sıvı taşmış. Şimdi diyor ki öz kütlesi üç nokta altı gram bölü santimetre küp. Öz kütlemiz hemen üç virgül altıymış. Şekil birdeki dereceli kaba bir taş parçası konuluyormuş. Taşın öz kütlesi üç virgül altıymış arkadaşlar. Şekil ikideki gibi bir hal alıyor. Buna göre taşın kütlesi kaç gramdır diyor bize arkadaşlar. Taşın kütlesi kaç gramdır? Hemen bakalım. Şimdi taş atmadan önce altmış beşte tamamı yüz mü? Taşı atmışız. altmış beşten yüze gelmiş. bir yüz eksi altmış beşten yani bir otuz beşimiz var. Ama yetmemiş, hala taşmış. Değil mi? O zaman otuz beş, on beşte taştığına göre otuz beş artı on beşten ne yapar? elli santimetre küp yapar. O zaman taşımızın hacmi elliymiş arkadaşlar. Hemen formülümüz neydi? D eşittir M bölü V ya da kütle eşittir hız kazanalım deveydi. Mübarek deve. O zaman öz kütle ile hacmini çarptığımda bana kütlesini veriyor. Ne yapacağız? Kütle eşittir. Öz kütlemiz üç virgül altı, otuz altı bölü on yazarız. Hacmi de elli. Buradan kütlesini buluruz. Hemen sıfırları böyle bölelim. otuz altı çarpı beş, bir sayıyı beş ile çarparsak bunu yarısına bölelim. Yanına sıfır ekleyelim. otuz altı bölü iki on sekiz. Yarısına, yanına sıfır eklediğimiz zaman yüz seksen oluyor. O zaman kütlemiz yüz seksen grammış arkadaşlar. Cevap yüz seksen. Bir diğer sorumuz. Bir kap dört yüz santimetre küp su ile tamamen doluyken dört yüz altmış gram geliyormuş. Aynı kap öz kütlesi D olan bir sıvıyla doldurulunca beş yüz kırk gram geliyormuş. Evet, bu sıvının öz kütlesi kaçtır diyor. Kaç gram bölü santimetre küptür diyor. Hemen böyle sorularda şekil çizelim arkadaşlar. Hemen bir hacmimiz var. Kap hacmi. Kap hacmimize V diyelim. Değil mi? Şimdi kabımızın kütlesi var. Artı sıvının kütle, sıvının kütlesi var. Bu sıvının kütlesini nasıl bulacağız? M eşittir D V'den. Değil mi? O zaman su ile dolu diyor. Su ile dolu. D suyumuz kaçtı? Bunu yazmamışız. D suyumuz birdi. Değil mi? O zaman D V'den bulalım. M kap artı D'miz bir. Suyumuzun bir. Çünkü bunun da bir kütlesi var. bir çarpı hacmi de dört yüzmüş. Bu suyun kütlesi, bu da kabın kütlesi. Kabın kütlesini buradan bulalım. B, e, kaç geliyormuş? dört yüz altmış gram geliyormuş. O zaman dört yüz buradan geliyor. Kabımızın kütlesi kaç arkadaşlar? altmış gram oluyor. Değil mi? Peki. Şimdi tekrar başa alalım. Hacmimiz dört yüzdü. Peki aynı D öz kütleli sıvıdan koyduk. Yani M kap artı V çarpı ne yapıyoruz? D. Değil mi? Sıvının öz kütlesi. Toplam kaç gram geliyormuş? beş yüz kırk gram geliyormuş. Ben M kabı buldum altmış. Artı V'miz kaçtı? Bu kabın içindeki hacim dört yüzdü. Çarpı öz kütlesi beş yüz kırk gram geliyor değil mi? O zaman altmışı buraya attığım zaman dört yüz D eşittir. beş yüz kırktan altmış çıktığı zaman dört yüz seksen geliyor. Her iki tarafı dört yüze bölelim. O zaman ne çıkacaktır sonuç arkadaşlar? D eşittir dört yüz seksen bölü dört yüzden. Her iki tarafı dörde bölelim. Yüzlü virgüllü bir şey çıkacak. D eşittir kırk, dört yüz sekseni dörde böldüğümüz zaman yüz yirmi çıkıyor. dört yüzü dörde böldüğümüz zaman yüz çıkıyor. O zaman bunları sıfırlara attığımız zaman on iki bölü on çıkıyor. Yani D, D sıvımız bizim öz kütlemiz nedir? bir virgül iki gram bölü santimetre küp olarak bulacağız.
Bir başka sorumuz arkadaşlar. Yine böyle bir kap kabımız var. yüz santimetre yüz santimetre küp hacminde suyumuz var. Ama tamam yüz elli santimetre küpmüş. Yanına bir kap koymuş. Demek ki taşıyacak. Bir şey atacağız, taşıyacağız yine, taşıyacak yine. İçerisinde yüz santimetre küp su bulunan derecelik taşıma kabına. Kütlesi üç yüz gram olan bir cisim yavaşça bırakıldığında yandaki boş kapta yüz gram su birikiyor. He, bu biraz daha bir üst level soru. Cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür diyor. Hemen şu formülü unutma arkadaş. Hemen bu formülü yapacağız. Kütle eşittir deve. Şimdi bakalım. Ben buna ne yaptım? Bir cisim attım. üç yüz gram kütleli bir cisim attım. Ne yapmış? yüzden yüz elliye çıkmış. Değil mi? Yetmemiş, bir V kadar taşırmış ve şuradaki sıvının kütlesi kaçmış arkadaşlar? Kapta yüz gram su birikiyormuş. Buradaki kütlemiz yüz grammış. Peki hemen bakalım. Burada bunun kütlesi yüz gram. Hemen yapalım. M eşittir D V. Ben bunun hacmini bulacağım. Batan hacim kadar sıvı taşırıyordu. Bunu unutma. Batan hacim kadar. Ben bu V'yi bulursam buradan V'ye ulaşabilirim. Buradan bağlantı kuracağım. V'sini de bulduktan sonra üç yüz bölü V'den öz kütlesini bulacağım. Peki buradan nasıl bulalım? Hacmi V bilmiyoruz. Onu bulacağız. Ama kütlesi nedir? yüz grammış. Kütlesi yüz. Peki kim gitti buradan? Su gitti arkadaşlar. Suyun öz kütlesi kaç? bir. Hacmi ne olur? O zaman hacmi de yüz santimetre küp olacaktır. Zaten yüz bölü yüzden öz kütle bir oluyor değil mi? Gramajı yüzmüş. yüz bölü hacmi de yüz olsun ki yüz bölü yüzden öz kütle bir çıksın. Hacmi buranın yüz. Ama bitmedi. Başlangıçta yüzdü. yüz elliye bunu attık. yüz elliye çıktı. yüz daha taştı. Yani hacmimiz kaç? Taşın hacmi yüz elli oluyor. üç yüz bölü yüz elliden o zaman öz kütlemiz ne olur? iki gram bölü santimetre küp çıkacaktır arkadaşlar. Cevabımız iki. Bir başka sorumuz. sorumuz. İki tane A kabı, B kabı, yüz santimetre küp hacminde bir sıvı, üç yüz santimetre küpten başka bir sıvı bulunmuyor, bulunuyor. Diyor ki bana eşit kütlede sıvılar bulunan A ve B kaplarındaki sıvıların tamamı büyük bir kapta karışıyormuş. Büyük bir kapta karışıyor arkadaşlar. Karışımın öz kütlesi dokuzmuş. Buna göre toplam sıvı kütlesi kaç gramdır diyor. Yine biz tabii ki M eşittir D V'den sorumuza odaklanalım. Şimdi bunun kütleleri eşit mi? O zaman develeri eşit arkadaşlar. Ben buraya üç D dersem üç yüz D yapar. Burası da üç yüz D olması için bunun öz kütlesi D'dir arkadaşlar. Yani kütleleri eşit oldu. Bana buradan bilgi veriyor. üç yüz D'ye üç yüz D. Peki. Şimdi ne yapalım? Hani kütleler eşitse özel bir durum vardı. Oradan bakalım. Hız kazanalım. Neydi? Karışımın öz kütlesi iki çarpı D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki idi. Hadi yerine koyalım. Karışımın öz kütlesi dokuzmuş.
iki çarpı üç D'ymiş birincinin kütlesi, öz kütlesi. İkincinin öz kütlesi D'ymiş. Topladığın zaman D artı üç D'den dört D mi yapıyor? Hemen buradan bunlar dörtler gitti. bir D de gitti. O zaman öz kütlemiz bizim D'miz kaçmış? dokuzmuş. Buradan D'yi bulduk biz. D'yi bulduk. O zaman bunu üç ile çarp. Bunun öz kütlesi yirmi yediymiş. Bunun öz kütlesi üçmüş arkadaşlar. Pardon dokuzmuş. Ne yapıyoruz o zaman? Bana karışımın kütlesini soruyor. Deveden bulacağız yine. yirmi yedi çarpı yüzden ne yapıyor? iki bin yedi yüz gram yapıyor. E burası da iki bin yedi yüz gram. dokuz çarpı üçten yirmi yedi. iki sıfır da sonra ekle. iki bin yedi yüz gram etti. Toplam ne yapacaktır? beş bin dört yüz gram olur arkadaşlar. Cevabımız beş bin dört yüz. Bir başka soru klasik. Biraz e, zorlandığınız bir soru. Nedir? Bir cisimden parça çıkart veya hacimden parça çıkartıyorsun. Parça yerine aynı e, başka öz kütleli bir parça ekliyorsun. Nedir? Şu kadar arttı, şu kadar azaldı kütlesi, toplam kütlesi diye sorularımız var. Bu da onlardan biri. Şimdi bir cismimiz var. Metalimiz var. Buradan parça kesmişiz. Yani öz kütlesi üç virgül altı olan metalden V hacminde oyuk açılıyormuş. Hacmimiz V'ymiş. İçerisine bir nokta iki gram bölü santimetre küplük sıvı konuluyormuş. Hemen çıkartıyoruz. Yerine sıvı koyuyormuşuz. Yapılan işlem sonunda metalin kütlesi dört yüz seksen gram azalıyormuş. V kaçtır diyor. Şimdi burası böyle soruları ne yapacağız? Yine M eşittir D V. Bakın hep buradan gelsin. D eşittir M bölü V. Formülle oynadığınız zaman D V gelsin. Mübarek D V. Şimdi giden kütleye bakalım. Çünkü V burada ortak. Ortak V üzerinden yürümemiz lazım. V buradan ortak. Peki giden kütlemiz ne? Öz kütlesi kaçmış? üç virgül altı. Değil mi? Hacmimiz V. O zaman bunun giden kütlesi ne oldu? üç virgül altı V oldu. Peki gelen kütle ne oldu? Tabii içine aynı V sıvısına, V hacmine ne koyduk? Bir sıvı koyduk. bir nokta iki öz kütleli sıvı koyduk. Değil mi? O zaman öz kütlesi ne olur? Gelenin bir nokta iki çarpı V'den gelen kütle. Tabii gitti geldi. Fark ne kadar? otuz altıdan on iki çıktı mı yirmi dört. iki virgül dört V kadar fark oluştu değil mi? Hafifledi. E bu kaça eşitmiş? dört yüz seksene eşitmiş. Tamam, buradan V'yi bulduk. O zaman iki nokta dört yani yirmi dört V bölü on çarpı eşittir dört yüz seksen dedik. yirmi dört ile şu kırk sekizi sadeleştir iki. Burada yirmi kaldı. onunla da bunu çarp. V'miz buradan iki yüz santimetre küp çıkacaktır arkadaşlar. Yani ne yaptık buradan? Giden kütle gelen kütle farkını aldık. V'ler burada, hacimler ortak.
Evet. Son sorumuz. Böyle sorular da testlerimize çıkıyor. Zor e, anlamda çıkıyor. Ne yapacağız? Şimdi bu kaplardan V bir V iki hacminde sıvılar alınarak üçüncü kapa konulduğunda V bir alıyormuşuz. Buradan V iki alıyormuşuz. Buraya dolduruyormuşuz. üç kapta da sıvı kütlesi eşit oluyormuş. Şimdi kütleyi ne yapacağız biz? Kütle namına bir şey vermemiş ama develerden bulacağız. Bunun kütlesi ne? on iki deve. Bunun kütlesi ne? dört V çarpı üç D'den on iki deve. Değil mi? O zaman ne olacak arkadaşlar? Burası hepsi birbirine doldurduğu zaman toplam yirmi dört devemiz mi var? yirmi dört deve. üç kap var. yirmi dört deve. Hemen ne kalması lazım burada? sekiz deve burada kalacak. sekiz deve burada kalacak. sekiz deve burada kalacak. Kütlelere eşit oldu. Hepsinin. sekiz, sekiz, sekiz. Peki burada on iki deve vardı. sekiz deve kalması için kaç deve gitmesi lazım buradan? dört deve gitmesi lazım arkadaşlar. Değil mi? dört deve gitmesi lazım. Peki dört deve gidecek. dört deve gitti buradan. Peki öz kütle değişir mi? Öz kütle değişmez. İçinde D olsun. Peki kaç V olmalı ki sonuç dört V olsun? Tabii ki buradan dört V gidecekmiş. Demek ki buradan dört V gidecek arkadaşlar. dört V aldığım zaman öz kütlesiyle çarp dört D V ediyor. Buradan dört V hacminde sıvı gitti. V birimiz dört V. Peki burada sekiz deve kaldı. dört deve mi kalacak? dört deve mi gidecek buradan? Peki şöyle düşün. dört deve. Sonuç dört deve çıkması için öz kütle değişmez. üç D. Hacmi ne olacaktır? Ne V'ye kaç sayı verelim ki sonuç dört çıksın? O zaman ne yapacağız? üçler sadeleşmesi lazım. dört V bölü üç olarak söylersek üçler sadeleşiyor. Ne kaldı? Sonuçta dört D V kaldı. O zaman buradan da ne olması gerekiyor? dört V bölü üç gitmiş. V ikimiz dört V bölü üç. Hemen yapalım. V birimiz dört V idi. V ikimiz dört V bölü üçten ne yapıyor? dört V'ler sadeleşir. bir bölü bir bölü üçten bir bölü üçü de takla attır. Cevabımız üç çıkacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hızlı fizik videosunu beğenmeyi unutmayın ve bana abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler.